Hazreti Muhammed bana dua mı etti? Ne diyorsun? Deyip nerede o? Nerede? Beni ona götür. Nerede şu an o? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Darul Erkam'da, yani Erkam bin Ebul Erkam'ın evinde. Erkam da Hazreti Ömer'in Beni Mahzum'dan akrabalarıdır. Hazreti Ömer yola koyulur. Darul Erkam'ın kapısında Bilal-i Habeşi Hazretleri vardır. Bilal bin Rabah. Bir bakar ki kim geliyor? Hazreti Ömer geliyor. Hemen içeriye girer, haber verir. İçeride bir telaş ama kapının arkasında biri var ki biri var. O kim? Hazreti Hamza. İman edişinin 3. gününde daha. O Ömerse ben de Hamza'yım diyor. Bırakın gelsin diyor. Hazreti Ömer içeri girer.